Dördüncü sorumuzun cevabı Denizli. Bu soruyu hazırlarken arkadaşlar kurgusal olarak şöyle yaptım. Yani konu anlatımında Bolşevik devriminde Romanov ailesinin yok edilmesi üzerine gidiyor. Ama dördüncü cümle Romanovların ülkeyi ne kadar süre yönettiği anlatılıyor. Tekniklerden bir tanesi de referans ifadelerin takibi biliyorsunuz. The, this, that, these, those, such, another gibi ifadelerin mutlaka bir önceki cümlede karşılık bulmaları gerekiyor. Araya nifak sokan bir cümle varsa veya bu karşılığı engelleyen bir cümle var ise bunun mutlaka sınavda fark edilerek elenmesi gerekiyor. Şimdi bakın, birinci cümleye baktığınız zaman with the onslaught of the Russian Revolution, the existence of a royal family was intolerable to the Bolsheviks diyor. Bu Rus devrimi ile birlikte royal bir, yani bir kraliyet ailesinin varlığı Bolşevikler için kabul edilemezdi diyor. 1918'deki cümlede they massacred, they dediğimiz kim oluyor? Tabii ki Bolşevikler oluyor. Neredeler? Buradalar. They massacred the Royal Romanov family. Royal Family'den bahsettik mi? Bahsettik. Intolerable'ı destekledik mi? Çünkü ne yapmışlar? Massacre, sakır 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 adam doğramışlar. To ensure that no legitimate heir could later resurface and rally the public for support. Sonuç, adamlar ne yapıyorlar? Romanov ailesini katlediyorlar. Soon, yaptıktan sonra olabilir mi? Rumors floated around that certain members of the royal family had escaped and survived. Burada hikayemiz bu royal family'den içinden kurtulan olup olmadığı ile ilgili dedikodular. Burası destekliyor mu? Destekliyor. Çünkü bundan önce öldürülmeli var. Ama dörde bakarsanız Romanovlar ülkeyi işte 300 yıl civarında yönetti diyor. Şimdi bu öldürülmeleri veya kaçmaları ile ilgili değil. 5 numaraya bakalım. Anna Anderson was the most famous of these. Bunların en ünlüsüydü dediğimiz acaba members'lardan biri olamaz mı? Hem de ta kendisi arkadaşlar. Who confessed that she was Princess Anastasia, the youngest daughter of the royal family. Yani şöyle bakıldığında 4 numaralı cümle atılırsa elimizde bir hikaye var arkadaşlar. Romanovların katledilmesi, kaçması, kaçmalarıyla ilgili dedikodu ve bunlardan bir tanesinin de Prenses Anastasia olması ile ilgili. Bundan dolayı doğru cevap kesinlikle ve tartışmasız Denizli'dir.